Evet canlar, kazanım sekizdeyiz ve birinci sorumuza başlıyoruz. Başlamadan önce bir hatırlatmamız var burada. Bakın daha öncesinde demiştik konu anlatımımızda. Eğer kökün içerisinde yazılan sayımız pozitif reel sayı ise kökün dışındaki, yani kökün komple dışındaki, parantez dışındaki kuvveti kökün içerisindeki sayının kuvveti olarak da düşünebiliyorduk. Bu da böyle bir hatırlatmamızdı. Ee, aynı maddenin genelleştirilmiş durumu. Yani yeter ki içerideki sayımız pozitif olsun. İçerideki sayımız pozitifse bunu direkt içeride düşünebiliyoruz. Bakın onlarla ilgili sorularımız var. Canlar ben şimdi burada gelip şöyle düşünebiliyorum bakın. Sonuçta iki yüz on altı pozitif olduğu için bu en dışarıdaki e, tamamının parantezinin kuvveti iki ya. Biz onu iki yüz on altının karesi olarak, yani bunun kuvveti olarak da düşünebiliriz. Şimdi biz kökten çıkışları görmüştük. Yani üslü sayılara dönüştürülmesini görmüştük. Sayımızı yazıyorduk. İçerinin derecesini dışarının derecesine bölüyorduk. Tabii şıklarda bunu göremezsek birazcık daha düzenlememiz gerekebilir. iki yüz on altı dediğimiz altının küpüdür canlar. Bir de bunun tepesinde iki bölü üç var. Bakın üslü sayılarda kuvvetin kuvveti bir kuvvet üç, bir kuvvet iki bölü üç. Bakın şunlar götürecek. Götürdüğünde altının karesi kalmış olacaktır. Bu da otuz altıdır deriz. İkinci sorumuzda bakın yine aynı şekilde e, içerideki otuz iki pozitif olduğu için en dışarıdaki kuvveti otuz ikinin kuvveti gibi düşünebiliyoruz. Sonra canlar otuz ikiyi yazdık. İçinin derecesini dışının derecesine bölmüş olduk. Sonra diyoruz ki tabi şıklarda bunu da görebilirsiniz. Birazcık daha düzenlememiz gerekebilir. otuz iki dediğim ikinin beşinci kuvvetidir. Bir de bunların tepesinde üç bölü beş var. Bakın kuvvetin kuvveti, kuvvetlerden birisi beş, birisi üç bölü beş. Bunlar götürecektir. Yani bunlar götürüyor. ikinin küpü kalıyor. Buradan da cevap sekiz oluyor. Üçüncü sorumuzda burada en dışarıda zaten kuvvet vermemiş. Direkt içeride verdiği için canlar geliyoruz yüz kırk dördü yazıyoruz. İçinin derecesini dışarının derecesine bölüyoruz. Şimdi öncelikle yüz kırk dört şununla şu sadeleştiğinde bire iki ya. Bu gelmiş olacaktır ya. Bunu da ne yapıyoruz canlar? Diyoruz ki on ikinin karesidir. Tepelerinde de bir bölü iki vardır. iki ile bir bölü ikiyi çarparsanız orada sadece bir kalmış olacaktır. Yani cevap on iki olacaktır. Ee, yine bakın en dışarıda ne verilmiş bize? Kare verilmiş. Hemen gelelim onu altmış dört pozitif olduğu için içerideki sayı bunun kuvvetine verebiliyorduk. Şimdi geldik altmış dört içinin derecesini dışının derecesine böldük. Birazcık sadeleştirdik. altmış dört üzeri bir bölü iki oldu. Canlar altmış dört dediğim sekizin karesidir. Tepelerinde de bir bölü iki var. iki ile bir bölü iki çarptığında bir kalmış olacaktır. O da sekiz olmuş olacaktır.
Beşinci sorumuzda e, burada zaten, içer, zaten içeride verilmiş on ikiyi yazdım. İçinin derecesini dışının derecesine bölüyorum canlar. Bakın şunlar sadeleşince bire iki olacaktır. Yani on iki üzeri bir bölü iki olmuş olacaktır. Şimdi ben bunu yani mesela bir önceki soruda e, altmış dört üzeri bir bölü iki idi ya. Ya da mesela on iki, daha doğrusu yüz kırk dört üzeri bir bölü iki idi ya. Yani kuvvetlerde bir bölü iki olduğunda ne fark ettik canlar? Mesela bu tabandaki sayıyı bir sayının karesi olarak yazdım ki şunlar birbirini götürsün, direkt o kalsın. Bakın burada da mesela altmış dördün kuvvetinde bir bölü iki vardı. altmış dört bir sayının karesi olarak yazılabildiği için yazdım. Tepesinde de bir bölü iki vardı. Kuvvetin kuvvetinden bunlar birbirini götürdü. sekiz gelmiş oldu. Ama hocam burada da bir bölü iki var fakat on ikiyi bir sayının karesi olarak yazamıyorum. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Şimdi dikkatlice izliyorsunuz canlar. Bunu ben şöyle yazabilirim kesinlikle. on iki diye yazabilirim. Neden? Bakın şurada görünmeyen bir var. Burada görünmeyen iki var, değil mi? E bir bölü iki yani bu şekilde dönmüş olur canlar. Hani kuvvete biz bir şey yazmadığımızda orada görünmeyen bir olduğunu biliyoruz. Köke biz burada derece yazmadığımızda görünmeyen iki olduğunu biliyoruz. E burada bir var, burada iki var. bir bölü iki aslında bu demektir. Yani canlar artık şöyle bir not alabilirsiniz. Bir sayının, bir sayının kuvveti bir bölü iki ise aslında karekök anlamına gelir. Yani burada da aslında biz öyle şeyler yaptık. Bakın mesela altmış dördün üzerinde bir bölü iki vardı ya, siz bunu şöyle yazabilirsiniz. Kök altmış dört de sekizdir. Yani bu aklınızda bulunsun. Mesela şunlar da var tabii ki. Diyelim ki e, sekiz üzeri bir bölü üç canlar bir bölü iki karekök anlamına geliyorsa bir bölü üç de küp kök anlamına geliyor. Bunlar pratiklik sağlar size. Şimdi bunu yazdık hocam. E böyle bırakmayacağız tabii ki. Çünkü ne demiştik? Kökün dışına çıkabilenler varsa çıkartacağız. on ikiyi ben dört çarpı üç diye parçalarım. Bakın dört dışarıya iki diye çıkar ama üç çıkamadığı için kökün içinde kalır. Cevabımız bu olur. E, altıncı sorumuzda da yine yüz yirmi beş içinin derecesi dışının derecesine böldüm. Canlar yüz yirmi beş dediğim beşin küpüdür. Bunların tepesinde de iki bölü üç vardır. E, kuvvetin kuvveti, kuvvetlerden birisi üç, diğeri iki bölü üç. Bunlar sadeleşir. Yani bunlar sadeleşiyor. beşin karesinden cevabımız yirmi beş gelmiş oluyor.